Evet, evet, evet. Hoş geldiniz Macit, hoş geldin.
İyi sen hoş buldun.
Hoş, Karabey hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet sevgili dostlar.
Kötü yakaladınız bizi.
Evet, tam Üç Gözlü Çeşmesi'nde.
<laughs> Suyu çek. Macit'e su ısmarladım.
Evet. Su ısmarladı Macit.
Su ısmarladım ben.
Oo, Ma Macit.
Parayla. Bu Macit'e satıyorum. Su. Su satıyorum. <laughs> Niye?
<laughs>
<laughs>
Adil değil mi? E, parası var burada bak.
Ne para?
Ha orada parası parayla diye yazıyor.
Bu senin mi? Senin mi su çeşme?
Benim diye belediyeye.
Senin
Su senin mi diyor.
Ben alıyorum belediye.
Allah su indirecek.
He?
Allah su indirecek.
Allah'ın suyu burada parayla işte.
E, ne para?
Para.
Günah ya.
Günah mı?
Ha?
Hocam bu nerede yaşadığını zannet. Bu dağda duruyor herhalde ya.
İyi.
Hiç gelmiyor şeyler.
Nasıl şimdi? Şimdi adam ben sen benim dedim evde sen benim su verdi. Kadın baraj verdi mi?
He?
Kadın baraj verdi mi?
Orada su saati var. Biz parasını ödüyor. Şimdi buraya bak. Şurada ne yazıyor?
Niye? Saat varsa.
Bak şurada ne yazıyor biliyor musun? üç lira.
Ne?
Bir yudum üç lira. üç.
Evde saat var mesela hükümet motor çalışıyor su evde gidiyor baraj var. Ama burada senin mi hükümet mi çıktı mı? Senin mi çıktı mı? Günah bu.
Hocam diyor ki evdeki diyor elektriğiyle çalışıyor, para var. Bu kendiliğinden çıkıyor diyor. Kanmıyor hocam.
Burada burada baraj yok günah.
Niye etsek? Niye etsek kanmıyor.
Evet. Peki siz mantarı bölüşebildiniz mi daha önce? Mant Evet.
Mantara imam getirdik. En sonunda imamımız sağ olsun Ali Bey, Ali hocam.
Ali, Ali Hoca.
O böldü. Sonradan mantarın hepsini bana verdi. Dedi hepsi senin olsun dedi. Ya niye dedim öyle görgüsüzlük yaptın ya dedim. O diyor maksat diyor adil olmak diyor. <laughs>
Ne yaptı? Hoca, hoca nasıl? Adil miydi hoca?
Hoca gidiyor. Bak Karababine kelam mesela mahkemede gidiyor, gidiyor. Yok mahkeme belki barata verdi mi tamam sıkıntı yok ama hoca yalan yok. Hepsi kelam şöyle.
Oo.
<laughs> Güzel.
<laughs> Hoca da, hoca da yalan yok diyor.
<laughs>
Yok yok hoca hoca iyiydi.
Maşallah maşallah. Bravo.
<laughs> Ama buranın su paralı olduğuna inanmıyor.
Bravo.
Hocam orada ne yazıyor? üç lira yazıyor. üç.
Üç gözlü yazıyor.
üç gözlü işte, üç gözlü değil.
<laughs> Bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> Macit, Macit hoş geldin.
Yok yok para falan yok hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sevindik.
Hoş buldum abi.
Çok sevindik seni gördük burada.
Hacı gidiyor Berçin'e kuzu kesiyor.
O.
Bu mangal yaptım beraber.
<laughs> Berç, böyle bak güzel Türkçe, Türkçeyle Bersin'e giderim bir kuzu keserim diyor.
Ne dedi? He bak.
Bak bak.
<laughs>
Ben bugüne kadar bir Karabey'den yıllardır tanırım, böyle bir laf duymadım.
Ya her şeyi biliyor.
Hiç bize öyle bir şey.
Ya hocam bu beni batıracak yani gelene ikram gidene.
<laughs>
O zaman sen benden habersiz kesiyor da bu.
Oo.
Vallahi kesiyor.
Kesiyor. Oo, bu haram değil.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ha haber var.
Yok senin haber var kuzu kesiyor.
Ha, kuzu ke-
Haber.
Ha.
haberli kesiyor.
Tabii. Yoksa
Haberli.
Haber yok senin yok günah.
inanmam, habersiz kestiğine inanmam zaten.
Evet, evet.
Ha.
<laughs> Davetlisiniz yani hocam.
Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bu gönül zenginliği yeter. Bu gönül zenginliği yeter bize. <laughs> Hadi Allah'a emanetsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi gördük, çok mutlu olduk kıymetim. Hadi görüşmek dileğiyle.
Biz de sizi gördük, mutlu olduk. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.